Madem olmayacaktı, neden olur gibi oldu? Fenerbahçe son iki sezondur Avrupa kupalarında turu geçmek için her şeyi deniyor fakat bir türlü olmuyor. 118 yıllık tarihinde tam 13 kez seri penaltı atışlarına kalan Sarı Lacivertliler 9 kez sevinen taraf olurken son iki sezondur seri penaltı atışlarıyla arka arkaya kaybetti. Avrupa arenasında oldukça güzel bir performans sergileyen Fenerbahçe'de bir de öne çıkan bir futbolcu oldu. Yusuf Akçiçek. Hatırlatalım. Yusuf Galatasaray altyapısından yetersiz olduğu için gönderildi. Dönemin Fenerbahçe şef scout'u Serhat Pekmezci ise bu fırsatı kaçırmadı ve Yusuf Akçiçek'i Fenerbahçe altyapısına kazandırdı. Fenerbahçe'de profesyonel sözleşmesini 2023 yılında imzalayan Yusuf Akçiçek ilk profesyonel maçına ise Konferans Ligi'nde 9 Kasım 2023 tarihinde Ludogorets karşısında çıktı. Yusuf ilk profesyonel golünü ise 9 Ocak 2025 tarihinde Türkiye Kupası'nda oynadığı Kasımpaşa ağlarına attı. Aynı zamanda Yusuf, Jose Mourinho ile birlikte artık genç oyuncu değil, ilk 11'in vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Yusuf attığı goller, çektiği şutlar ve gösterdiği performansla Avrupa ve dünya kulüplerinin de dikkatini çekmeyi başardı. 19 yaşındaki bu genç gösterdiği performansın ödülünü ise A Milli Futbol Takımı'nın aday kadrosuna çağrılarak aldı. Fenerbahçe taraftarının gözünde ise Yusuf artık genç bir yetenek değil, geleceğin önemli bir stoper lideri oldu. 19 yaşındaki Yusuf'un bu hikayesi sadece yetenekle değil, azim ve inançla yazılmış bir başarı öyküsüdür. Puskas Sports ailesi olarak Yusuf Akçiçek'e başarı dolu bir futbol hayatı diliyoruz.